Buyurun başkanım.
Sayın İl Başkanım, İlçe Başkanım, parti yöneticilerim, çok kıymetli basın mensubu arkadaşlarım, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bildiğiniz gibi bir Aksaray Belediyemiz var, Evlere Şenlik. Daha önce açıklamalarımızda kullandık. Muhtarlara talimat verip belediyeye sokmayan, hoşuna gitmediği gazetecileri zabıta vasıtasıyla kapattırıp işlevsiz hale getirmeyi deneyen, hoşuna giden gazetelere haber gönderip gitmeyenleri mail listesinden çıkartan bir belediye başkanı olduğunu, demokratik seçilmiş bir belediye başkanı tavırlarından çok despot uygulamalar ortaya koyan bir belediye başkanı olduğunu sık sık basınla olan temaslarımızda gündeme getiriyorduk. Şimdi başka bir olay anlatacağım değerli arkadaşlarım. Bildiğiniz gibi Hak İş Sendikası'nın 2 Kasım günü sendika başkanlığı seçimleri oldu. Çok sayın belediye başkanımızın desteklemiş olduğu başka bir aday vardı. Bu gayet doğal da. Adaylar arasında belediye başkanı bir tercihte bulunabilir. Ama istemediği aday üzerine kurulan bir baskı serüveninden bahsedeceğim size. İlk başta işte İdris Çalışkan da bugün basın toplantımızda bizimle sendikanın başkanlığına aday olup kaybeden arkadaşımız. 2 Kasım'dan önce değişik kanallarla İdris Çalışkan'a ve aday olmayı düşünen diğer arkadaşımıza belediye tarafından, belediye başkan yardımcısı Hıfzı Peker tarafından çekilmesi telkin ediliyor. Arkadaşlarımız aday olmakta kararlı, ısrarlı olunca da işi daha farklı noktaya, tehdit boyutuna vardırıyorlar. İşte seçimden 2 gün önce delegeleri belediye binasına toplayıp aksi bir oy kullanılması durumunda karşılaşacakları manzara karşısında tehdit ediyorlar. Daha sonra sendika seçimi sonuçlanıyor. Tabii bununla da bitmiyor. İşte işten çıkartılan işçiler var. Bunlar bir kısmı mevsimlik işçi olabilir büyük çoğunluğu. Mevsimlik işçiler belli bir dönem kapsamında alınıp işten çıkartılır. Ama sendika seçimindeki tavrından dolayı da işten çıkartılan işçilerimizin olduğu iddialar var. Bu konuda da bir açıklama bekliyoruz. Tabii bu işten çıkartmalar olunca İdris Çalışkan Hıfzı Peker'i arayıp bu işçileri niye kış günü işten çıkartıyorsunuz diye soruyor. Hıfzı Peker de İdris Çalışkan'ı bir sivil toplum kuruluşu başkanının odasına çağırıyor.
Gel burada konuşalım diyor. Burada tabii tartışma, hoş olmayan sohbetler falan olduktan sonra İdris Çalışkan'ın iddiasına göre Hıfzı Peker vedalaşırken, ayrılırken Sayın Başsavcımızın eşi hanımefendinin adını kullanarak Başsavcının eşi belediyede çalışmaktadır. Ayağını denk al, bunun bedelini ödetirim sana. Olay bununla da sınırlı kalmayıp Hıfzı Peker'in bu tehditleri savurmasından birkaç gün sonra 3 asayiş arabası, bir jandarma arabası hiç ifadeye çağrılmadan İdris Çalışkan'ın Bağlıkaya'daki evine baskın yaparak, cep telefonuna el koyarak emniyete, asayişe ifade vermeye götürüyorlar. Şimdi İdris Çalışkan'ın iddia ettiği Hıfzı Peker tarafından yapılan tehditle 3 gün sonraki gözaltı uygulamasını peş peşe değerlendirdiğimiz zaman sanırım bu iddianın ne kadar vahim olduğunu da sizler takdir edeceksiniz. Emniyete gidiyor. İfadeden önce bir ön görüşme odasına alınıyor. Belediye başkanını tehdit ettiğiniz yönünde suçlama var deniliyor. Ve telefonla el konulup İdris Çalışkan serbest bırakılıyor. Şimdi bu konunun şiddetle araştırılması lazım. Hem yargı camiasını hem emniyet jandarma camiasını zan altında bırakan bu iddiaların havada asılı kalmaması için bu konuda derhal hızlı bir araştırma, soruşturma ve kamuoyuna da bir bilgilendirmenin yapılması çok büyük bir zorunluluktur. Ben sizlerin aracılığıyla Sayın Evren Dinçer'e soruyorum. Yardımcınız Hıfzı Peker'in ve özel kalem müdürünüz Bahtiyar Bakar'ın sendika seçimlerine müdahil olup rakip adayları ve delegeleri tehdit ettiği iddiaları doğru mudur? İşten çıkartılan 200'ün üstündeki mevsimlik işçinin arasında sendika seçimlerindeki tercihinden dolayı çıkartılan işçiler var mıdır? Yardımcınız Hıfzı Peker'in başsavcının eşi hanımefendinin adını kullanarak Sivil Toplum Kuruluşu odası bir başkanın odasında İdris Çalışkan'ı tehdit ettiği iddiaları doğru mudur? Bu tehdit iddiası üzerine İdris Çalışkan'ın evine, bir hücre evine baskın yapılır gibi gözaltı yapılması bir tesadüf müdür? İfadeye çağrılmayıp ki arkadaşımızı zaten emniyet, savcılık ifadeye çağırsın, gidecek, ifadesini verecek ve konuyu anlatacak. Ama bunun uygulanmayıp bir baskın yapılmasının, çocuklarının, ailesinin göz önünde bir teröriste yapılan muamele gibi bir muameleye maruz kalmasının Amacı nedir? Burada da Emniyet Müdürümüze soruyorum. Benzer suçlarda da hep aynı uygulamayı yapıyor musunuz? Yani ben gidip ya da bir vatandaş gidip şu beni tehdit etti dediği zaman mesnetsiz, delilsiz siz o kişiye de böyle sabah baskını yapıyor musunuz? Bu konuda bir açıklamaya ihtiyaç var. Burada bir ses kaydından bahsediliyor değerli arkadaşlarım. Bu Hıfzı Peker'in delegelerle yaptığı toplantı sonrası İdris Çalışkan bu tehditlerinizi ses kaydına aldım diye delegeleri korumak adına bir çıkışta bulunuyor. Bu ses kaydı, İdris Bey böyle bir ses kaydının olmadığını söylüyor ama velev ki vardır diye. Belediye, üstelik delegelerle yapılan bir toplantı hiç kimsenin özel hayatı değildir. Belediye binası hiç kimsenin özel yatak odası, evi, kişisel evi de değildir. Orası bir kamusal alandır. Kamusal alanında bir ses kaydı alınmaması gereken bir ses kaydı varsa da buradaki hukuki süreç bellidir. Ben burada şunu sormak istiyorum. Bu ses kaydında ne vardı da alınmasından korktuğunuz ses kaydında ne vardı da bu kadar korktunuz, bu kadar paniklediniz, bu kadar devletin tüm yargı, emniyet kurumlarını harekete geçirecek kadar sizi korkutacak ne vardı Sayın Dinçer? Bunu da yardımcınız Hıfzı Peker'e sorup kamuoyuna açıklamanızı sizden bekliyoruz. Siz bu ses kaydına istinaden böyle bir baskın yapacak gücü hangi koltuktan, nereden alıyorsunuz? Bu konuda bir açıklama bekliyoruz. Özel kalem müdürünüzün sendika seçimlerinden önce İdris Çalışkan'ın babası Sayın Davut Çalışkan'ı arayıp bu ses kaydı varsa biz biteriz, bunu kullanmasın, biz sendika seçimlerine müdahale etmeyeceğiz, söz veriyoruz. Araması doğru mudur? Arama kayıtlarını ben gördüm ama Sayın Başkanım da bu konuda bu arama kaydına istinaden bir açıklama yapmasını bekliyoruz. Dosyayı il başkanımız ve hukukçu arkadaşlarımız inceledi. Bu dosyada, iddialarda da belediye başkanını tehdit eden bir tehdit kelimesine, sözcüğüne, cümlesine biz rastlamadık. Hangi söz tehdide girmiştir? Bu konuda da bir açıklama bekliyoruz. Son olarak belediye başkanına şunu sormak istiyorum ki, Aksaray Belediyesi'nde bir bürokrasi egemenliği var. Bunu iş adamlarından duyuyoruz, bunu gazetecilerden duyuyoruz, bunu muhtarlardan duyuyoruz, bunu sivil toplum kuruluşlarından duyuyoruz. Sizin belediye başkan yardımcınız muhtarları, gazetecileri, sendika başkan adaylarını tehdit edecek cüreti nereden alıyor? Bu konudaki talimatı siz mi veriyorsunuz? Yoksa belediye başkanınıza söz geçiremeyecek kadar aciz bir durumda mısınız? Bu konuda da bir açıklama bekliyoruz Sayın Evren Dinçer'den. Evet değerli arkadaşlarım. Üstüne basa basa söylüyoruz. Burası bir her şeye rağmen hukuk devleti.
Burada her şey hukuka, kanuna bağlı olarak yapılır. Bu belediye halkın sizi seçmiş olması, belediyeyi babanızın çiftliği gibi yönetme hakkını hiç kimseye vermez. Size de vermez, bana da vermez, Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarına da vermez. Ben belediye başkanına şunu söylemek istiyorum ki, siz yargıyı, kolluk kuvvetlerini kendi siyasi çıkarlarınız için bugün kullanabilirsiniz. Ama emin olun Evren Dinçer, bugünler geçer ve her Türk vatandaşı gibi herkes de yaptığı hukuksuzluğun, haksızlığın hesabını bir gün verecektir. Bir an önce ben bu iddialara Aksaray Belediyesi'nden cevap bekliyorum. Yargı mensuplarımızı, emniyet mensuplarımızı bu durumdan, bu zan altından kurtarmak için bu açıklamaya çok ihtiyaç vardır diyorum. Son olarak da Evren Dinçer'e şunu söylüyorum. Sayın Dinçer, bir korku yaşayacaksan burada bir tehdit yok, bu ses kaydından korkmana gerek yok. Ama illa bir korku yaşayacaksan imar artışları vesilesiyle toplamış olduğunuz hamiline yazılan çeklerin kimler tarafından tahsil edildiğini ve o paraların nereye gittiği konusunda biraz korkarsanız, biraz uykusuz kalırsanız isabetli olur diye söylüyorum. Çünkü sizi asıl korkutacak olan konu budur. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.